Elinin Bekir, Kurutay'ın Mahmut, ben elli beş, bir kişi daha var ya nöbetçi okulda.
Ne hatırlamadın sanki?
Ne, o, hafta sonu mu siliyorduk oraları. Kurutay'ın Mahmut nasıl cama kavayı vurursa silekene camı kırdı.
<laughs>
Hemen koptum Erdem öğretmene. Hocam hocam sanki adam bir şey yapmış gibi. Şeye vurdum. O ne? Borazanoğlu.
Lojmana.
yetmiş altı. Benim numara yetmiş altıydı.
Benimki de yetmiş yedi.
Hocam Ma Mahmut alıcı camı kırdı dedim. Oradan geldi. Dedi ki bunun babası fakir.
Mehmet sen.
Herkese bölüştüreceğim parayı.
Borca biri bitmeden biri yemeyecekler. Dur.
Daha şeyi çoğalıyor canım gibi burada daha duruyor. Bir yandan onunki
Aptalın ki abi.
Abdül günlük bir çarpı atıyor.
her gün zam geliyor. Kaç dirse kalan.
Kale,
Kaçtan kalmış bir
Aptal yüz,
kale bildi çoğalıyor bir yandan.
şey.
yüze çıkarttı Aptal.
Ulan oradan eve geldik. Tek adam ne olur ulan Kur'an'ı karıştırıyordum. Ağamın şeyin içinde Kur'an'ın içindeki yüz lira gördüm.
Allah Allah.
yüz lira aldım cebe koyduk.
Frak mı? Frak olaydı.
Ne?
Kur'an'ı niye
Yok yok
Frak olay.
karıştırıyor? Ben de orayı anlamadım.
T L.
Belki bıraktan daha değerli.
Kur'an'ı niye karıştırıyorsun?
Deli Davut.
Kur'an mı okuyor yoksa
Olabilir.
Ulan yok işte nasıl diye karıştırdım.
para mı arıyor?
Okuyordum da canım işte içine bir yüz lira gördüm.
Ya Şernaz adam ne öğrenecek?
O güne denk gelmiş işte.
O güne denk geldi yani.
Allah adamın içine denk getiriyor Osman Hoca.
Oğlum çabuk şu kiremitleri yapın bak.
Muhtara kadar.
<laughs> Bak kiremitleri yapın bak.
Geliyor.
Benden söylemez. Lan ne, çık ne, ne çıkıyor da lan onun sesi öyle lan.
Ulan nerede kaldık lan? yüz lirayı götürdüm öğretmene verdim.
He.
Burada durarken öğretmen dedi ki parayı bozduramadı. Bakkallarda dedi onun bakkalı var işte daha kim varsa dalgacının veliye verdi rahmetliye.
Allah rahmet eylesin.
Şu parayı bozdurdu pazartesi hem de camı getirdi. O zaman da camcı vardı. Getirdi camı taktı doksan yedi buçuk lirayı bana verdi şimdi öğretmen.
Anam anam ne kadar çok paraymış.
Paraya bak. yüz
doksan yedi
Manyak
lira bu çok para oldu.
bitmiyor para.
paraymış yüz lira demek ki.
Oğlum bir milyon gibi şey.
Şimdi parayı verdi bana, ayaksını kaptım geldi yanıma.
Aha.
Parayı gördü. Evden de gizli çaldım.
Ben mecbur
Şimdi dedi o dükkana varıyor. Yarım kiloluk kese kağıdı var. Sarı üzümle leblebi alıyor. Dolduruyor. Bana şöyle gelekene şöyle elinin içinde şöyle bir veriyor. Teneffüste yiyor. Geri gidiyor. Öğlenleyin arada gidiyor yani. Hem öğlen hem sabah yani. İki sefer yapıyor.
doksan yedi lira var nasıl olsa.
doksan yedi lira yemişik. Abam parayı aldın mı diyor soruyor. Almadım.
Şey, buranın içindeki.
He, parayı aldın mı Mehmet diyor.
Ama
Gördün mü diyor. Yok diyor. O yanına yok diyorum, bu yanına yok diyorum. Ya abam da soruşturuyor tabii o arada. İşte Kurutay'ın uşaklar mı işte kalan kim dediyse Mehmet şeye bir yüz lira getirdi diyorlar öğretmene.
Aha babanın ağzı.
sizin mahallede tevzir çok ama biliyor musun?
Ama aradan bir ay geçti ya.
İsterse bir altı ay geçsin.
Yani bir ay yediniz siz.
Bir ay şey, dede oradan hemen gidiyor işte sarı üzümle leblebi başka bir şey yok mu neyse.
Kesin elli liraya inmiştir o.
Şey diyor, dolduruyor, yiyor. Bana da şöyle elinin ucuna ne verirse vicdanen.
Yok ya.
Para onda mı duruyor yoksa?
Para yok bende.
Bunda da o eve götüren
Ama şey hatıratında komisyon orada.
Ama bunda da o şey ona geçiyor.
Kontrol onda.
O şey işte, işte ne diyorsun yarım kilo mu diyor, gramı neyi biliyor ben bilmiyorum.
Niye o?
Ya yarım kilo kesik ağzında. Evet. Babam geldi ulan Mehmet sen şey etmişsin.
Okula götürmesin parayı.
Yüz liraya mı?
Okula götürmüşsün. Almadım kim diyor falan biraz kaldırdık ya. Ulan buğday meliyordu, un meliyordu şöyle nasıl vursa benim şu kafayı yardı.
Şeyle, el alem mi vurdu?
He.
El alem keyfine.
Elek mi diye işte halbırın, halbır,
Güzel.
Kaç.
halbırından vurdu şöyle.
He.
Bura kanıyor.
Kaç.
Buna bir defik. Oradan kaçtı. Arkam sıra geldi ya ulan bu kadar mı koçarmış avrat? İzime basıyor. Vallahi izime basıyor şöyle. Adım atıyorum tabi kadar yetişiyor. Mahalleyi bir dolaştık. Geri geldik yine kaçıyor beni yine yakaladı. Gel seni Ayas'ın yanına götüreceğim falan bir şey anlattık mesele.
Abo duyuldu.
Mesele oldu yani.
Avam tutuyor caminin ona doğru götürüyor ben direşiyorum. Avam bize tersinden çekti kelameden kapıdan Ayas'ın oraya vardık. Oraya vardık Ayas'ın evde bir de, ağaç direk var ayağını diremiş elinde pupu hiç gözümün önünden gitmiyor. Ömer emmi dedi ya oğlun yaptığını bağınıyor mu dedi. Ulan ne olmuş benim oğlan züppe dedi. <laughs> Böyle kenes böyle dedi. Mehmet'in parasını almış dedi. Yemişler dedi bilmem ne. Abam yumurtadan haberi yok yalnız oralarda. <laughs> Ulan o nasıl laf olmuş dedi. Abdül geldi ya. Lan nereden para dedi. Vallahi dedi nerede dedi parkına geçmiş. Demek ki saklamış oradan getirdi. kırk iki buçuk lira mı kırk yedi buçuk lira para kalmış. <laughs> Daha var.
Par parayı
Yansıdı.
Daha var.
elinden almış yani.
Aldı canım demek ki istediği zaman alıyor veriyor.
Ya oğlum alacağım işte ya. Kasa o kasa.
Oradan sonra kırk iki buçuk lirayı aldı ya. Üstünü ayarsız böldü. Ulan benim param mı yok at torbasıyla dedi. Şu kesme şekerler şöyle bir tenekenin içine koydu şöyle bir şey açtı.
Kapaklı, kapaklı ya.
Kapaklı bir şey.
Kapaklı.
Benim at torbasıyla param var kocanın kızı falan dedi. Oradan şeyi verdi.
Para verdi mi?
Parayı işte o bölüştürdü kalan ayarsız.
Yedikleri para bölüştüler.
Ha, yarısı sana yarısı ona.
İşte kaç lira verdiyse bilmiyorum da unuttuk orayı da. Oradan aya, biz çıkınca ayarsız nasıl oğlanı tutarsa duvara çalıyor, bayılmıyor. Orayı bilmiyor da avradı gelmiş. Ağam da değirmen çalıştırıyormuş.
La oğlum bitti gayrı Erdal ki.
La durun.
<laughs>
Buna bırakın hele Nuri ya.
Bir durun ya.
Ne daha patladı.
Duvara çalmış bayılmış aptal.
Ben seni unuttum.
He iyi. Ağam da değirmen çalıştırıyor o sene. Memiş ağam orada. O zaman ona geçti ama nasıl olduysa bir sene mi iki sene mi çalıştırıyor orada. Ayar, ayarsızın karısı geliyor ulan Deli Hoca karıyın gittiğini bağırıyormuş da biri olan vardı deler burada şeyi bayılttı. <laughs> Öldürüyordu. Öyle bir böyle bir şeyimiz geçti.
O zaman sen, bunlar senden helallaşıyor ya, Abdül de senden helallaşıyor.
Abdülh'a diyorum da vermeyeydin, vermeyeydin.
Asıl asıl havaya helallaşması lazım.
Evet.
Bizde